Sayın Gül ve Sayın Davutoğlu'nun çıkışlarıyla alakalı birkaç kelam etmek istiyorum.
Hı hı. Evet. Buyurun.
En nihayetinde bu isimler geçmişte aldıkları görevler dolayısıyla saygıyı hak eden isimler. Ancak sonuçta onların ortaya koyduğu siyasi davranışları bizim eleştirmek hakkımız. Özellikle ortada çok ciddi hem duygusal anlamda hem rasyonel anlamda atılmış yanlış bir ciddi adım varsa, bugün Sayın Abdullah Gül Cumhurbaşkanı olmasını borçlu olduğu iki parti vardır. Birincisi AK Parti ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan başta. Ki o dönemki bütün nefreti, bütün bu demokratik mücadelede üzerine gelenleri resmen kendi bünyesinde eritti. Bütün hepsini kendi göğüslemeye gayret etti. Sayın Abdullah Gül'ü yıpratmadan. Diğeri de Milliyetçi Hareket Partisi. O dönemde işte mecliste aldığı tutum sayesinde. Ama bugün o 367 kararıyla 367 kararını destekleyenlere karşı kendisini Cumhurbaşkanı seçtirmemek için eşinin başörtüsü üzerinden türlü hakaret edenlere karşı bir duruş, bir tavır göstermek yerine o süreci de istismar ederek hem demokrasiyi hem sandığın meşruiyetini sarsacak hem de onun arkasından yıllarca gitmiş, ona destek olmuş kitlelerin kalbini kıracak bir tavır içerisine giriyor.
Hı hı.
Şimdi Yüksek Seçim Kurulu'nun aldığı son kararla 367 kararını kıyaslamak bir kere siyasi açıdan bırakın hukuki açıdan da mümkün değil. Ama bunu niye yapıyor? Artık AK Parti'nin hitap ettiği sosyolojide karşılığı olmadığını biliyor. Daha önce nasıl 24 Haziran seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi, Millet İttifakı, HDP onun ortak adayı olmak istiyorsa yine oraya sesleniyor. Ama şunu söylemekte bir beis yok. Bugün Sayın Abdullah Gül'ün Sayın Ali Babacan üzerindeki tahakkümü dışında bir de Cumhuriyet Halk Partisi tabanında işte bu tarz konjonktürel olaylarda kullanışlı bir aparat olması dışında şu an Türkiye siyasetinde çok bir karşılığı kalmadı son aldığı tavırlardan sonra.
Çok merak ediyorum. Devam edeceksiniz. Mesela soracağım Hakan Bey'e. Şöyle Emre Bey devam edeceğim. Kısa.
Son bir cümle daha söyleyeyim Sayın Davutoğlu ile ilgili.
Yo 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 devam yo devam edeceksiniz. Arada sadece bir 30 saniyelik bir cevap adına. CHP seçmeninde Abdullah Gül nasıl görülüyor? Yani
Sıcak bakıyorlar.
yüzdeye vursanız CHP'nin hani %25 bandındaki o.
Yok, biraz önce söylediğim eski merkez sağ tandanslı seçmen daha sıcak bakar.
Hı hı. Hı hı.
Ama yani mesela Cumhurbaşkanı adayı olsaydı ki CHP yönetiminin o dönem en azından Gül'ün aday olması için epey uğraştığını duyduk.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani doğru mu değil mi bilmiyoruz da. Tabii ki bir CHP'li gibi.
Hayır, şunu neden sordum? Cumhuriyet mitingleri niçin yapılmıştı? O dönem yani o organizasyonları yapanlar bir anlamda işte Cumhurbaşkanı adayı gösterildiği zaman seçilmemesi için.
Hı.
O yüzden soruyorum. Yani Dönem bir anda değişebiliyor mu? Yani biraz da bizde balık hafızası olduğu için her şey çabuk unutulabiliyor. O yüzden soruyorum. Yani şu an böyle bir şey olsa Abdullah Gül'ün karşılığı nedir CHP tabanında?
Ha, eğer öyle bir adaylık falan olsa alır oy.
Hı hı. Alır.
Çünkü tabii CHP seçmeninin şeyi şu, yani bir kere iktidara muhalefet duruşu var.
Hı hı.
CHP'de buluşulma sebebi de belli, biraz önce tanımladığımız şey.
Hı hı.
Karşısında, iktidarın karşısında herhangi bir adaylıkta Abdullah Gül olduğu zaman tabii ki söylenen olur, tabii ki sosyal medyada yazıp çizenler olur ama alabileceği maksimum oyu alır.
Hı hı. Hı hı. Karşılık bulur bayağı bir. Peki. Buyurun Emre Bey, devam edin. Buyurun.
Sayın Abdullah Gül'ün veya X kişisinin Cumhuriyet Halk Partisi tabanında ya şu an Cumhuriyet Halk Partisi tabanı Erdoğan karşıtlığı üzerinden konsolide olduğu için adayların çok fazla bir hükmü yok.
Hı hı.
Zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin son seçimde kampanyasını yapan kişi uzun süre bunu dillendirmiş. Demiş ki senin %25'in zaten sabit. Sen artık bunların değerlerine ters, bunların siyasi reflekslerine ters bir şekilde hareket etsen bile farklı kitleleri ikna etmek için onlar bir yere kaçmayacak. Çünkü onlar Erdoğan karşıtlığı üzerinden konsolide oldu. O yüzden Sayın Abdullah Gül Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir siyasete girse, bir yerden aday olsa veya bir şey olsa diğer adaylar aşağı yukarı ne kadar alırsa o da aşağı yukarı o kadar oy alır.
Hı hı.
Bir farkı olduğundan dolayı değil. Az önceki lafımı da tamamlamak istiyorum.
Tabii Davutoğlu ile devam edeceksiniz.
Şöyle, Sayın Abdullah Gül'ün Sayın Babacan ve Sayın Babacan'la olan ilişkisi ve işte son dönemde muhaliflerin hoşuna giden sözlerinin kullanılması açısından bir karşılığı olmuş olabilir, az da olsa.
Buyurun.
Ben bunun böyle artık çok büyük bir siyasi aktör düzeyinde olduğunu düşünmüyorum. Arkasından herkesi sürükleyecek düzeyde, bir değişim getirecek düzeyde. Ama Sayın Davutoğlu'nun ne orada ne burada hiçbir yerde hiçbir karşılığı yok. Yani sayfalarca bir metin yazdı. Belki içinde doğru şeyler vardır, yanlış şeyler vardır. Ama sözünün ağırlığı son dönemde o kadar düştü ki o bile çok fazla kale alınmadı. Yani bu anlamda bu iki aktörü böyle kısaca değerlendirmek isterim.